Mardin, Türkiye'nin güneydoğusunda, Mezopotamya Ovası'na hakim bir konumda yer alan, tarihi ve kültürel zenginliğiyle öne çıkan bir şehirdir. Binlerce yıllık geçmişiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Mardin'in tarihi 1. İlk Çağlar ve Antik Dönem. Mardin'in tarihi milattan önce 3000'lere kadar uzanmaktadır. Sümerler, Akadlar, Asurlular ve Hititler gibi birçok kadim medeniyet bu bölgede hüküm sürmüştür. Şehir, Asur tabletlerinde Matyate olarak anılmıştır. 2. Persler ve Roma dönemi, milattan önce 6. yüzyılda imparatorluğunun egemenliğine giren Mardin, daha sonra Makedon Kralı Büyük İskender'in fethiyle Yunan etkisine girmiştir. Milattan sonra 2. yüzyılda ise Roma İmparatorluğu'nun kontrolüne geçmiştir. 3. Bizans ve Sasani dönemi. Roma'nın bölünmesiyle Bizans yönetimine geçen Mardin, 7. yüzyılda Sasani ve Arap ordularının istilasına uğramıştır. Müslüman Arapların bölgeyi ele geçirmesiyle İslam kültürü yayılmaya başlamıştır. 4. Artuklular dönemi 11-15 yüzyıl. 11. yüzyılda Selçuklu Devleti'nin etkisiyle Mardin, Artuklu Beyliği'nin başkenti olmuştur. Bu dönem şehir için en parlak dönemlerden biri sayılmaktadır. Artuklular, Kasımiye Medresesi, Zinciriye Medresesi ve Ulu Cami gibi önemli eserleri inşa etmiştir. 5. Osmanlı dönemi 16-20 yüzyıl. 1517 yılında Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonrası Osmanlı topraklarına katılan Mardin, Osmanlı döneminde stratejik bir merkez olmuştur. Osmanlılar döneminde şehirde farklı etnik ve dini topluluklar bir arada yaşamıştır. 6. Cumhuriyet dönemi 1923 günümüz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla Mardin, Güneydoğu Anadolu bölgesinin en önemli kültürel ve turistik merkezlerinden biri olmuştur. Geleneksel taş mimarisi, kiliseleri, camileri ve dar sokaklarıyla tarihi dokusunu korumaktadır. Mardin'in kültürel önemi. Mardin, Türkler, Araplar, Süryaniler, Kürtler ve Ermeniler gibi farklı toplulukların birlikte yaşadığı kozmopolit bir şehir olmuştur. Özellikle Süryaniler için büyük bir öneme sahip olan Deyrulzafaran Manastırı ve Kırklar Kilisesi gibi yapılar hala ayaktadır. Bugün Mardin'in tarihi yapıları ve kültürel mirası Dünya Mirası geçici listesinde yer almaktadır. Şehir, hem yerli hem de yabancı turistler için büyük bir çekim merkezi olmaya devam etmektedir. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, lütfen beğeni ve yorum yapıp kanalıma abone olursanız sevinirim.